Selamlar, saygılar, sevgiler efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza. Güzel bir hava aldıktan sonra artık biz yavaş yavaş evimize doğru gideceğiz. Kar yağıyor. Göründüğü gibi. Şöyle ben camımı biraz indireyim. Bu güzelliklerle sizlerle buluşturalım sevgili dostlar. Tamam canım, gidebiliriz. Yavaş yavaş evimize doğru. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım sevgili dostlar. Gelin kayıt olun. Kanalımıza abone olun sevgili dostlar. Evet, burada bir kuş yuvası var. Şükrü Bey, azıcık durdurur musun? Evet. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kuşları düşündükleri için buraya yuva yapmışlar. Isınsınlar diye yapan.